Beton, Merve. Karneleri görelim.
Getirdim sehpanın üstünde Haluk amca.
Getir bakayım.
Sonra ben de göreceğim.
Oo. Oo.
Aferin benim kızıma. Sen zaten her zaman çok iyi bir öğrenciydin. Hep örnektin.
Ah, teşekkür ederim.
Yani aşk olsun Meltem abla.
Paşacığım, sen de iyisin. Ama yani şimdi Merve daha iyi. Aferin size, aferin.
Güzel, güzel.
Orçun'un bu yıl aldığı notların yarısı benim.
Evet yani sen olmasan ne yapacaktın? Canım kardeşim benim.
Ya.
Ya öyle şeyler deme. Harçlık olayına geçiyoruz galiba. Ya duygusallık yerini başka bir duygusallığa bıraksın.
Bu kız hiç böyle değildi. Sen ne zaman böyle oldun Merve ya?
İşte zaman içinde Orçun da Merve'yi kendine benzetti.
Gelin bakalım. Buradan da istiyorum. Buradan da istiyorum. Al bakalım.
Baba niye onlara daha fazla para verdin?
Herkes rütbesini bilecek.
<laughs> Sen de büyüdüğün zaman senin de harçlığın o kadar olacak.
İlkokulda harçlıklar böyle oluyor Zeynepciğim.
Sonra lisede onlar %10 artıyor.
Ha.
Tabii ailenle ilişkine göre.
Tabii bir de başarı durumuna göre de değişebiliyor.
Gözlerimi yaşarttınız ha. Siz bu harçlık konusuna bayağı profesyonelce bakıyorsunuz.
Evet, tabii uzmanlık alanımız sonuçta.
Belli.
Bir de tabii Orçunlar gidince onun harçlıkları da bana geliyor olacak galiba.
O öyle bir dünya yok.
Biraz var galiba.
Şimdi siz yokken Merve bize emanet. Yani istediği zaman burada kalabilecek, buradan okula gidecek. Bir şeye ihtiyacı olduğunda mutlaka bizi arayacak, değil mi?
Tabii ki her zaman.
Yani tamam da bunlara harçlık da dahil mi onu anlamadım.
Tabii ki dahil. Ne zannediyorsun?
Bak bu beni üzdü işte.
Ne bu?
Küçük bir şey.
Hediye mi aldın oğlum bana?
Tamam işte.
Ne gerek var oğlum böyle şeylere ya?
Beni hatırlarsın açtıysam.
Ne biçim laf öyle, beni hatırlarsın matırlarsın.
Ay ne gerek vardı Tunacığım, teşekkür ederiz.
İçinden geldi aldı işte.
Bana telefon mu aldın?
Sen çok analogsun ya. Yani ama ben seni görmek istediğim zaman nasıl göreceğim? Ben görüntülü aramak için.
Gel.
Ağlıyor musun sen evde?
Hayır canım, niye alayım Allah Allah. Senin gözyaşın bana bulaştı.
Tamam, tamam. Güle güle kullan. Tamam. Ara mutlaka, tamam mı? Bak Merve yanındayken beraber arayın beni mutlaka, tamam mı?
Baba ben seni her gün arayacağım zaten. Neden böyle yapıyorsun?
Ne diyorsun Gönül?
Sen üzgün niye öyle yapıyorsun?
Ne diyorsun Gönül, anlamıyorum.
Üzgün diyor baba, niye böyle yapıyorsun diyor. Anlamıyorum. Çay içer miyiz? İçeriz. İçeriz değil mi? İçeriz sen de.
Son çayımızı içelim.
Ha?
Tuna ya.
Ne diyorsun ya?
Tuna rica edeceğim.
Ne son çayı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.